Mesleki eğitimde yenilikçi ve öncü bir kurum olma vizyonuyla Balıkesir'in 6 Eylül ilçesinde 2012-2013 eğitim öğretim yılında faaliyet göstermeye başlayan Mehmet Vehbi Bolak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Adalet, Muhasebe ve Finansman, Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı ve Gazetecilik olmak üzere toplam 4 alanda eğitim vermektedir. Milli ve manevi değerlerimize bağlı, girişimci ruha ve iyi bir ticari ahlaka sahip, çağın gerektirdiği nitelikler doğrultusunda kalifiye eleman yetiştirmek, aynı zamanda öğrencilerimizi üst öğrenime hazırlayabilme hedefindeki kurumumuz, Balıkesir'de ilk ve tek alanların buluştuğu yenilikçi ve öncü kurum sloganıyla kurulduğu yıldan itibaren hedefleri doğrultusunda akademik, sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler başta olmak üzere birçok başarıya imza atmıştır ve aynı doğrultuda hizmetine devam etmektedir. Balıkesir'de tek olmasıyla ön plana çıkan adalet alanından mezun olanlar, ilk derece mahkemeleri, bölge mahkemeleri, yüksek mahkemeler, Adalet Bakanlığı Teşkilatı, Cumhuriyet Başsavcılıkları kurumlarında istihdam edilirken, yüksek seçim ve seçim kurullarıyla noterlik, hukuk ve avukatlık büroları, bankalar ve sigorta şirketleri ile kamu ve özel kurumların hukukla ilgili birimlerinde de iş bulabilmektedirler. Muhasebe ve finansman alanı mezunları, kanunda belirtilen şartları yerine getirerek serbest muhasebeci, mali müşavirlik ve yeminli mali müşavir unvanlarını kazanabilir, muhasebe ve mali müşavirlik bürolarında dış ticaret ve finans kuruluşlarının ilgili bölümleriyle ticari işletmelerin muhasebe servislerinde çalışabilirler. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanı, günlük işler, dava hizmetleri, ofis yönetimi, iletişim, bildirimler ve ödemeler, ofis makineleri, sunum, toplantı ve seyahat hizmetleri ile ilgili bilgi ve becerileri kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alanımızdır. Bu alanın mezunları özel sektör ve kamu kuruluşlarında, hastane, belediye, dernek, oda, baro gibi kurumların ilgili bölümlerinde istihdam edilebilir. İlimizde yalnızca okulumuzda bulunan bir diğer bölüm olan gazetecilik alanı, medya sektöründe gündemi takip etme ve habercilik becerileri kazandıran bölümümüzdür. Bu alanın mezunları yazılı basın kuruluşları, reklam ajansları, yayın evleri, matbaalar, çeşitli kurum ve kuruluşların basılı yayın birimlerinde çalışırlar.
TÜBİTAK, Erasmus Plus, eTwinning, GMKA başta olmak üzere birçok yerli yabancı projede paydaş olan kurumumuz, verdiği kaliteli eğitimin yanı sıra birçok spor branşı ve sosyal faaliyetlerde yarışmacı kimliğiyle ulusal ve uluslararası platformlarda boy göstermekte, geliştirici kurslarıyla eğitim kalitesini pekiştirmektedir. Sizler de geleceğin parlayan yıldızlarından olan alanlarımızdan eğitim almak istiyorsanız, mesleğe ilk adımı Mehmet Vehbi Bolak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile atabilirsiniz.